Önemli bir konu Ramazan ayında camilerin durumu çok önemli.
Teşekkür ederim.
Camiler Ramazan ayında açık olacak mı? Öngörünüz nedir hocam?
Şimdi tabii burada önemli olan camilerde cemaatle namazın kılınmaması. Çünkü biz 15 gün öncesinden beri camilerimizi hem cuma namazına hem de cemaatle namaza kapatmış olduk. Yani ferdi olarak gündüz vakitleri camiler açık, ferdi olarak ziyaret edebilir. Yalnız olarak, yani sosyal mesafeyi muhafaza ederek gelir camiyi ziyaret edebilir, namaz kılabilir. Ancak cemaatle namaz söz konusu olduğunda buna ara vermiş olduk. Salgın ortadan kalkıncaya kadar. Ramazan'da da bu sürdüğü müddetçe teravih namazları kılınmayacaktır.
Teravih namazları kılınmayacak. Tedbirler devam ediyor.
Ama evlerde kılınacak. Ben tabii buradan bütün milletimize şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bu süreçte evlerimizi mescit haline getirelim. İbadetlerimize riayet edelim. Evlerimizde çoluğumuzla çocuğumuzla teravihlerimizi kılalım. Namazlarımızı kılalım. Cemaatle yapabiliriz. Bu konuda bir sıkıntı yok. Eğer evlerde bir evde yaşayan fertler arasında bir karantina yoksa, bazen öyle de oluyor. Mesela bir odada rahatsız olan bir kardeşimiz karantina altında kalmış oluyor. Orada da tedbirlere riayet etmemiz gerekiyor. Ancak böyle bir durum söz konusu değil ise evlerde iki kişi, üç kişi eşimizle, çocuğumuzla cemaat yaparak teravih namazlarımızı kılabiliriz.
Hocam en büyük günahlardan biri tabii kul